Hadi aslanlarım hadi. Hadi bas. Bas. Hadi. Hadi aslanlar hadi. Hadi.
Biz seninle bir anadan doğmamış iki kardeşiz. Şafak vakti memleketin üstünde doğan güneşi.
Hadi Bora.
Hem ay yıldız hem güneşi.
Yediğin ekmeğin hakkını ver Bora.
Yolumuz bir, gönlümüz bir, burada ömrümüz bir.
Evet beyler. Bahisleri alalım. Bora diyenler sağ tarafa, Selçuk diyenler sol tarafa.
Mevzu vatansa bu yolda cennete evvel gideriz. Yolumuz bir, gönlümüz bir, burada ömrümüz bir. Mevzu vatansa bu yolda cennete evvel gideriz.
Yok ya, olmaz bunlardan baksana.
Kartal olur da uçarız mavi mavi gökyüzünde.
Kıl gibi çekiyorlar. Ya kardeşim hiç mücadele ruhu yok.
Kazanabilirsin. Bak yoruldu, takati kalmadı. Asıl.
Dört kıtada ayağımız ordu ordu yeryüzünde.
Şike yapma, gel buraya.
Al sancağız yeryüzünde.
Sabri.
Yolumuz bir, gönlümüz bir, burada ömrümüz bir. Mevzu vatansa bu yolda cennete evvel gideriz. Yolumuz bir, gönlümüz bir, burada ömrümüz bir. Mevzu vatansa bu yolda cennete evvel gideriz. Yolumuz bir, gönlümüz bir, burada ömrümüz bir. Mevzu vatansa bu yolda cennete evvel gideriz.
Tezahürata gerek yok. Ağır makinalı her zaman kazanır.
Önemli olan çok atmak değil Selçuk. Attığını vurabilmek.
Haydi beyler. Görev öncesi silah bakımı, şarjörü, mermi basımı ellerinizden öper. Hadi. Kaybedenleri şöyle alalım.
Hadi hadi asmayın yüzünüzü. Özellikle benim silahı temizleyin ha. <laughs> Baba. Aslanım benim. Alo.